Daha dün, yayınlanması için gün saydığı ikinci kitabını paylaştık. Yıllarca atletizm yaptığı, maraton koştuğu için uzun soluklu mücadeleye alışık olduğunu bildiğimiz avukat Mine Rana Kahramanoğlu, temsilciliğini üstlendiği Saadet Öğretmen UÇİM Derneği'nde çocuk istismarıyla mücadele alanındaki başarısıyla kendini Anadolu'ya kabul ettirdi. dokuz Kasım iki bin yirmi bir'de, DEVA Partisi Nilüfer İlçe Başkanı olmayı kabul ettiğinde, siyasetin kazandığı isim olarak görmüştük. Bunu da, mücadele ruhuyla, sakin ve naif siyaset yapacak, amaç, bir olabilmek başlığıyla duyurduk. Geçen süreçte siyasi çalışmalarını yakından izledik. Nilüfer merkezde esnaf ziyaretleriyle tempoyu arttırırken, köylere çıkarmalar yaptı. Çiftçilerle görüşmekle kalmadı, köylerde evlere girmeyi başardı. Ne var ki, sakin ve naif siyaset hedefiyle çıktığı siyaset yolculuğuna on beş ay dayanabildi ve istifa etti. kırk beş kişilik DEVA Nilüfer İlçe Yönetim Kurulu'nun yirmi beş üyesi de onunla birlikte bıraktı. Kararını duyururken siyasete bakışını da dile getirdi. Bu yola çıkarken koltuklardan, makamlardan fazlası vardı yüreğimde. İnandığım yollarda, mücadelesi olmayanın hikayesi de olmaz inancı ile devam ettim. Şu sözleri önemli. İnsanları iyileştirme sanatını kibir ve dışlama savaşına dönüştürmeyenlerin, mış gibi siyasetin kimseye faydasının olmadığını bilenlerin bu ülkede doğa ve tüm canlılar için eşit, adil ve vicdanlı bir yaşam yaratmalarını umuyorum. Geldiği nokta şu. Buna inanmayan yönetici konumundaki parti mensuplarıyla karşılaşmış olmaktan dolayı çok üzgünüm. Mesajı da şu. İlk nefesim gibi, son nefesimde de kalbimdeki umut ve yaşama bir damla umut olma inancıyla yolu tamamlamak dileğim. Anladığımız kadarıyla, Avukat Mine Rana Kahramanoğlu, dokuz Kasım iki bin yirmi bir'de üstlendiği DEVA Nilüfer İlçe Başkanlığından istifa etti ama mücadeleye devam edecek. Gelecekten DEVA'ya ziyaret. Ankara'da, altılı masayı oluşturan siyasi partilerin genel başkanları toplantılarını sürdürüyorlar. Bursa'da ise Osman Gazi ilçe başkanları bir araya geliyorlar. Bu kapsamda, Bursa eski valisi ve Gelecek Partisi İçişleri Politikaları Başkanı İzzettin Küçük de Gelecek Partisi İl Başkanı Alpaslan Yıldız da DEVA İl Başkanı Serkan Özgöz'ü ziyaret ettiler. Ziyarette, DEVA'ya katılan eski müsteşar Fatih Acar da bulundu. Saadet Yıldırım da sokaktan mesaj verdi, belediyenin ensesindeyiz. Şunu biliyoruz. Saadet Partisi, seçim olsa da olmasa da hep sahada. Saadet Partisi Yıldırım İlçe Başkanı Avukat Abdullah Kocamaz da uyguladığı dinamik siyasetle buna katkı koyuyor. Nitekim, yönetiminden Mahalli İdareler Başkanı Hayati Baykal, Mali İşler Başkanı Ahmet Aydın ve Milli Gazete temsilcisi Mehmet Semih Adanur'la ziyarete geldiklerinde heyecanını yansıttı. Mahalle ziyaretleri yapıp teşkilatımızla bir araya geliyoruz. Bu buluşmalarda kamçılanmış gibi oluyoruz. Çünkü, seçim sathına girerken silkelenme harekatı başlattık. Şunu özellikle vurguladı. Derdimiz milletimiz. Derdimiz Yıldırım. Onun için, Yıldırım sokaklarından açık açık şu mesajı veriyoruz, belediyenin ensesindeyiz.
Şunu da ekledi. Yıldırım'ın yararına neler yapılıyor, neler yapılması gerekiyor hepsini yakından takip ediyoruz. İş arayanlar için Yıldırım'da istihdam buluşması. Günümüzde belediye hizmeti yalnızca fiziki yarımlardan ibaret değil. Sosyal ve toplumsal konular da artık belediyelerin hizmet alanı. Nitekim, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, toplumsal hizmet anlamında, eleman arayan fabrikalarla iş arayan vatandaşları buluşturuyor. İşte, bu istihdam buluşmaları için İşkur İl Müdürü Eren Türkmen ekibiyle Başkan Yılmaz'ı ziyaret etti, verimli bir görüşme oldu. Kestel'deki bağış iddiasına İçişleri Bakanlığı soruşturma izni vermedi. Konu, iki bin yirmi bir Aralık ayında gündeme geldi ve farklı yönleriyle kamuoyunda çok tartışıldı. İddia sahibi gurbetçi bir vatandaştı. Kestel'de yaptırdığı kaçak inşaatı için Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır'ın kendisinden yüksek meblağda bağış istediğini iddia eden gurbetçi vatandaş, Cumhuriyet Başsavcılığına dilekçe vererek yaptığı başvuruyla da iddiasını yargıya taşıdı. Savcılık da, soruşturma açabilmek için, yasa gereği İçişleri Bakanlığı'na başvurup soruşturma izni istedi. Bunun üzerine, İçişleri Bakanlığı, önce kendi soruşturmasını yaptı, sonra da kararını Cumhuriyet Başsavcılığına bildirdi. Dün akşam saatlerinde gelen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu imzalı yazıda, yapılan inceleme sonunda Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır hakkındaki şikayete ilişkin soruşturmaya gerek olmadığı bildirildi. Nilüfer Satranç Evi'nde çocuklar için turnuva. Gerçi, herkesin gözü topla oynanan oyunlarda ama son dönem Bursa'dan çocuk yaşta satranç dünya şampiyonları çıkıyor. Bu büyük başarıya Nilüfer Belediye Başkanı Turgay Erdem de kurduğu satranç eviyle katkı sağlıyor. Hafta sonu Nilüfer Satranç Evi düzenlenen çocuk turnuvası ile yine cıvıl cıvıldı. Yarının dünya şampiyonları turnuvada zekalarını sergilediler.